Herkese merhabalar. Bu videomuzda tam diferansiyel denklem ne demek? Birlikte bunu inceleyeceğiz. Şimdi ilk olarak yine ne olduğunu yazarak bu videoya başlamak istiyorum. Şöyle diyelim. Bu tip denklemler aslında bir fonksiyonun toplam diferansiyelinden gelir. Bu nedenle ilk olarak kısmi türevi bir hatırlayalım. İlk olarak kısmi türevi hatırlayalım. Kısmi türev ne demekti arkadaşlar? Bir fonksiyon vardı bizim elimizde. Bu fonksiyonda x, y değişkenleri olabilir ve kısmi türevde hem x'e hem de y'ye göre türevler alıyorduk. İşte neydi? X'e göre türev aldığımızda y'yi sabit olarak kabul ediyorduk. Veya y'ye göre türev aldığımızda da x'i sabit olarak kabul ediyorduk. Şimdi bunu yazacak olursak bir fonksiyon iki değişkene bağlıysa, bir fonksiyon iki değişkene bağlıysa örneğin mesela uxy fonksiyonunu düşünelim. Örneğin uxy gibi bu fonksiyonun x yönündeki değişimini hesaplarken y sabit olarak y sabit kalır diyelim. Y sabit kalır. Ve x yönündeki türevine bakarken bakın biz bunu u'nun x'e göre türevi veya işte del u bölü del x olarak gösteriyoruz. Olarak gösterilir. Eğer elimizde mxy dx artı nxy dy eşittir 0.
biçiminde bir denklem varsa dedik. Bu denklemin tam diferansiyel denklem olup olmadığını anlamak için m'nin y'ye göre kısmi türevine bakılır. Şöyle diyelim. Yazamadım. M'nin y'ye göre kısmi türevi eşittir n'nin işte x'e göre kısmi türevine eşitse ya da biz bunu daha kolay olsun diye my eşittir nx biçiminde bir eşitlik varsa biz bu diferansiyel denkleme tam diferansiyel denklem diyoruz. Anlamak için buna bakılır diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Yani burada elimizde bir fonksiyon var bizim. Bu fonksiyonun bakın ben burada x'e göre türevini aldığımda mxy buradan gelmiş. Ve bu işte m'nin şu ifadenin y'ye göre kısmi türevi nxy'nin işte x'e göre kısmi türevine eşitse biz bu denkleme tam diferansiyel denklem diyoruz. Tam diferansiyel denklemlerin çözüm yöntemlerini soru üzerinde anlatmaya çalışacağım size. Şimdi iki farklı çözümle yapılabilir. Her ikisini de göstereceğim. Hangisi kolayınıza geliyorsa ikisinden birini de tercih edebilirsiniz. Şöyle soru diyelim. Soru. 2xy artı 3 dx artı x kare artı x kare artı 4y dy eşittir 0. Diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulunuz. Şimdi burada genel çözümü bulmak için bakın birinci yolu gösterelim. Birinci yol için ilk olarak bu denklem tam bir diferansiyel denklem. Yani bunu benim kontrol etmem gerekiyor. O yüzden tam mı diyelim şöyle. Tam olup olmadığına nasıl bakıyorduk bakın. Benim şu kısım mxy idi. Mxy. Burası da nxy idi hatırlarsanız. Dolayısıyla m'nin y'ye göre kısmi türevi eşittir n'nin x'e göre kısmi türevi ise bu diferansiyel denklem tam bir diferansiyel denklem oluyordu. Acaba böyle mi diye bakacağız. Şimdi m'nin yani del bölü 2xy artı 3 bölü del y eşit mi? Del x kare artı 4y bölü del x dedik. Şimdi bu ifadenin y'ye göre kısmi türevini alırken x'i burada sabit olarak kabul ediyorduk ve buradan 2x geliyordu. Yine x kare artı 4xy'nin de x'e göre türevini alırken y'yi sabit olarak kabul ediyorduk. Y'yi sabit olarak kabul ettiğimiz için bakın 4y ifadesi sabit oldu ve x'e göre türevi de bunun 2x'e eşit oldu. Dolayısıyla bunlar birbirine eşit çıktığından dolayı olup bu diferansiyel denklem tam diferansiyel denklemdir. Tamam. Şimdi bu tam diferansiyel denklemi çözmek için bakın. Fxy'nin ben fxy fonksiyonunu bulmayı zaten burada amaçlıyorum. Fxy'nin ben işte x'e göre türevini aldığımda m xy çıkmış, öyle değil mi? Dolayısıyla integral m dx olarak bulacağım. Bir de fxy'yi integral n dx olarak bulacağım. Şimdi benim m dediğim ifade neydi bakın burada? M dediğim 2xy artı 3'tü. 2xy artı 3 integral 2xy artı 3 dx eşittir diyorum ve n dediğim de n'de de x kare artı 4y'ymiş. İntegral x kare artı 4y, bu da d tabi y olacak burası. Şuraya yanlış yazmışız. Dy olacak. Burayı doğru yazdık. Evet. Şimdi bu fxy fonksiyonunun ben x'e göre türevini aldığımda bakın m'yi bulmuşum. Ve y'ye göre de türevini aldığımda n'yi bulmuşum. Öyle değil mi? Yanındaki dx ve dy'den bu anlaşılıyor. Yine ben bunların x'e ve y'ye göre tekrar integrallerini alırsam fxy fonksiyonlarının kendisini bulmuş olurum. Şimdi burada dx olduğu için bakın x'e göre integral alıyorum. Yani y'yi burada sabit olarak kabul edeceğim. Bunun x'e göre integrali ne çıkar bakın burada 2 var. 2 çarpı x kare bölü 2'den x kare y artı 3x artı gy gibi bir sabit çıkacak, öyle değil mi? Yani burada hani x'e göre türev alındığında y burada sabit olarak kabul ediliyordu ya. O sebepten dolayı diyorum ki yanında y'ye bağlı bir fonksiyon olmalı ki bunun türevi de 0 burada çıkmış olsun. Şimdi devam edelim. Burada da y'ye göre integral alacağız ve dolayısıyla x burada sabit olarak kabul edilecek. Dolayısıyla x kare sabit gibi olduğu için x kare y artı şuradan da işte 4y kare bölü 2'den 2y kare artı bir de gx gibi bir fonksiyon olacak. Bunun nedeni de artık hani biliyorsunuz x'e bağlı bir fonksiyon olmalı ki burada işte y'ye göre türev alındı fxy'de bunun türevi 0 gelmiş olsun. Umarım burası anlaşılmıştır. Şimdi bunların her ikisi de fxy fonksiyonu olduğundan dolayı bakın bunlar şu ifadeyle şu ifade birbirine eşit olmalı. O zaman x kare y artı 3x artı Gy eşit olmalı diyorum. X kare y artı 2y kare artı gx olmalı. Buradan şu x kare y'ler zaten var. Her ikisinde de bunlar eşitse. Bakın 3x sadece x'e bağlı bir fonksiyon. Yani gx buradan 3x geldi. Ve 2y kare de y'ye bağlı bir fonksiyon. Dolayısıyla gy dediğim fonksiyonda 2y kare gelmiş oldu. O halde yani herhangi birinden, ister bundan ister bundan fark etmez. Herhangi birinde şu ifadeleri yerine yazarsanız siz genel çözümü bulmuş olursunuz. Şöyle diyelim, fxy fonksiyonu, hadi birincisinde yerine koyalım. X kare y artı 3x artı gy. Gy'yi de 2y kare bulmuştuk. Artı 2y kare eşittir c gibi bir genel çözüm burada bulunmuş oldu. Bu bizim birinci yolumuzdu. Birinci yol her ikisinde de fxy şeklinde bu şekilde yazıp işte mdx'in x'e göre integrali, ndy'yi de y'ye göre integrallerini alıp burada x'e göre alındıysa gy sabiti vardır. Burada y'ye göre integral alındıysa x sabiti vardır diye düşünüp ve bunların da aynı fxy fonksiyonu olduğunu söyleyip birbirine eşitlediğinizde zaten genel çözüm otomatikman kendiliğinden çıkıyor. Şimdi gelelim biz ikinci yola. İkinci yol diyelim. Evet, ikinci yolda da şunu yapıyoruz arkadaşlar. İster M'den gidin, ister N'den gidin. Burada ben MX'yi kullanacağım. Diyorum ki f eşittir integral mxy dx. O da eşittir. Ne geldi? İşte x kare y az önce bulmuştuk. X kare y ne gelmişti oradan? Artı 3x x kare y artı 3x artı gy olduğunu bulmuştuk f fonksiyonunun. Bu zaten fxy'ye eşit. Fxy'ye eşit. Ve fxy'nin ben y'ye göre türevini aldığımda, bakın fxy'nin y'ye göre türevini aldığımda neyi bulmuşum? Nxy'yi bulmuşum, öyle değil mi? Yani denklemin kendisinde zaten bu bana verilmiş. Olduğundan diyelim. Olduğundan. Burada fxy'nin y'ye göre, yani şunun y'ye göre türevini alıyorum bakın. Buradan ne gelir? X kare artı 3x'in y'ye göre türevi 0 gelecek ve gy'nin y'ye göre türevi de g üssü y. O da eşittir. Ne eşit olacak? Nxy'ye. Nxy ne olarak verilmişti bana burada? X kare artı 4y. Şurada nxy x kare artı 4y olarak verilmişti.
X kare artı 4y ise dedim. Bakın burada x kareler birbirini götürdü. O zaman g'nin türevi y eşittir 4y oldu. Burada her iki tarafın integralini alırsak da işte dy'ye göre gy eşittir 2y kare gelmiş olur. 2y kare gelmiş olur. O zaman en son artık fxy eşittir diyorum. Zaten şurada bulmuştuk onu. X kare y artı 3x x kare y artı 3x artı gy. Gy'yi de 2y kare bulduk zaten az önce. Bu da eşittir c şeklinde genel çözümü bulunur dedik. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde de yapabilirsiniz. Ben daha çok şu ikinci yolu kullanmayı seviyorum. Burada işte siz illa m'yi almak zorunda değilsiniz. Mesela burada n'yi de alabilirsiniz. N, x, y, dy alırsınız. Ve burada da işte artı gx gibi bir fonksiyon elde edersiniz. Ve bu fxy bulduğunuz fxy'nin x'e göre şurada integralini aldığınızda da mxy'yi bulursunuz. Oradan da gx'in yine aynı şekilde türev fonksiyonu çıkacak ve gx'in kendisini bulup şu bulduğunuz ifadede gx gördüğünüz yere o bulduğunuz ifadeyi yazıp genel çözümü o şekilde de bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadardı. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan noktaları yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.